Şimdi bu dehşet senaryosunu <laughs> birazcık daha dallandırıp budaklandıralım. Şimdi benim şöyle bir sezim var. Bunu yazdım buraya. Şöyle yazdım. Genel grev ve kamu sektörü aynı anda iş bırakırsa ve bu bırakış muayyen bir süreden uzun olur ise medeni toplum hayatının idamesi mümkün olmayabilir. Şimdi bu cümleyi biraz yorumlamak istiyorum. Şimdi diyelim ki kendi işinin patronu denilebilecek esnaf zümresi kepenk açmadı. <clears throat> Ve bir takım şirketlerin işlettiği çeşitli malları satan ve hizmetleri sunan dükkanlar kepenk açmadı. Ulaşım konusunda özel teşebbüs kontak kapattı. Ve diyelim ki devletin doğrudan doğruya karışmadığı hangi iş sahası ve hizmet sektörü varsa durdu diyelim. Bütün hizmetlerini veya mallarını arz etmeyi durdurdu. Şimdi buna bir de kamu sektörü eklendiğini tasavvur edelim. Şimdi kamuda güvenliği sağlayan bir cümle personel veya sivil olan memurlar, her türlü devlet dairesindeki memur çalışmadı. Şimdi kimsenin çalışmadığı durumda buna tabii aslında belki köylüyü de ekleyebiliriz ama şimdi köylünün durumu biraz daha farklı olabilir. Belki hala geleneksel kafadaki köylünün bundan pek etkilenmeyeceğini ve kendi bildiği gibi tarlasını ekip biçmeye devam edeceğini belki söyleyebiliriz. Ama ticarileşmiş tarımın, mesela seracılık sektörünün böyle bir şeye katıldığını düşünürsek, nakliye sektörünün böyle bir şeye katıldığını düşünürsek, hakikaten de bir ülkede hayat durabilir. Hayat durmaz da hayatın şekli çok farklı olur. Şimdi askerin, polisin de greve gittiğini düşünürseniz, o zaman tabii iç ve dış güvenlik konusunda tam bir lakayt durum ve anarşi söz konusu olabilir. Ve <clears throat> böyle bir durum aslında belli bir süreden fazla sürdürülürse hiç beklenmedik şeyler olabilir. Mesela Hep öteden beri söylüyor. Hava sahası ihlalleri. Şimdi hava sahası ihlalleri ne olur mesela? Şimdi Türkiye'nin komşusu olan ülkeler, en kıytırık komşusu bile böyle bir durumdan en nihayetinde istifade etmeye kalkmaz mı? Şimdi bugün ya bunlar da kim dediğimiz küçük devletler bile mesela öyle bir grev belli bir süreyi aşarsa, 1-2 sene sürerse bundan istifade eder. Belki doğrudan doğruya bir şey olmaz ama yavaş yavaş öyle bir anarşi durumdan zaafa uğrayan ülkenin bir takım varlıklarına yavaş yavaş çökmeye başlarlar. Yani şimdi bu kadar basit aslında. Şimdi ama muhtemelen bundan da önce iç güvenlikle ilgili bir takım şeyler çıkar. Şimdi normalde stadyumlarda eğlendirilen, çeşitli eğlence yerlerinde eğlendirilen ve kitle iletişimde eğlendirilen kitleler bu hizmetlerin de verilmemesiyle bir boşluğa düşebilirler. Boşlukta ne yapacaklar? Mesele odur. Şimdi kitlenin boş kalması pek de arzu edilir bir şey değildir. Şimdi şahıslarla veya fertlerle kitlelerin düşünüşü birbirinden çok farklıdır. Kitle psikolojisiyle şahısların ve zümrelerin psikolojisi, tutum ve davranışları genellikle sayıların mantığına göre şekillenir. Şimdi böyle bir durumda tamamıyla bir anarşi durumu hasıl olabilir. Hem üretimde bir düşüş olur. Şimdi üretimde düşüş olduğunda bir takım normalde tedarik edilmesi çok kolay olan şeyler bile mesela kara borsaya düşer. Şimdi iktisadi ve sosyal muvazene bozulur. Şimdi bu durum ne kadar sürdürülebilir? Muhtemelen bunun tolerans limiti vardır. Yani böyle bir şey belli bir süreden fazla sürdüğü takdirde öyle bir toplum bekasını sağlayamaz muhtemelen. Birilerinin <laughs> o gidişe dur demesi lazımdır. Peki o gidişe kim dur diyecektir? Eğer o gidişe, bu kötü gidişe dur diyecek odaklar da grevdeyse, eğer tanklar yürümüyorsa, tayyareler uçmuyorsa, işte cemseler kontak çalıştırmıyorsa, o kötü gidişe kim dur diyecek? Muhtemelen şöyle bir durum olabilir. Böyle bir durum farazi bir durum. Türkiye'de olması pek mümkün değil. Şöyle bir durum olabilir.
Bir defa uluslararası sistem öyle bir durumda o ülkeyi muhtemelen kendi kaderine bırakmaz. Yani şimdi doğrudan doğruya bir müdahale olmasa bile bir takım güç odakları iktidarın boşluk kabul etmeyeceğini eğer varsayım olarak kabul edersek çeşitli aygıtları veya güvenlik sağlama teşkilatlarıyla bir şekilde belki kendi aralarında anlaşarak ve belki kendi aralarında çekişerek bazı yerlere el koymaya başlarlar. Şimdi eğer ki böyle bir durum olmazsa belki daha fena, çünkü anarşinin o zaman toplumun dokusunu tamamıyla yıprattığı bir durum ortaya çıkar. Belki de öyle bir anarşinin ortaya çıkmasındansa dışarıdan bir müdahalenin olarak kısmi bir düzeni sağlaması düşünülebilir. Şimdi devletlerin çöktüğü durumlarda failed state falan diyorlar. Devletlerin çöktüğü durumlarda olan genellikle böyle bir şey oluyor. Şimdi ama benim bu analizim <clears throat> aslında şu varsayıma istinad etmektedir. O ülkenin egemenlik alanı dışında bağımsız ve böyle bir müdahaleye kudreti ve niyeti olan devletlerin mevcudiyeti varsayımına bağlıdır. Eğer öyle bir şey yoksa, öyle bir erk yoksa, o erksizlik durumunda bu durum nasıl halledilir? Şimdi çok farazi bir sorunsalı ortaya atmış bulunuyorum ama muhtemelen bir çaresi olur. Yoksa yani bir ülkenin sırf böyle bir durumdan ötürü bir maymunlar cehennemine dönmesi mümkündür. Yani böyle bir şey olmuyorsa mutlaka onu önleyen çeşitli kademeli tedbirler sayesinde olmuyordur. Şimdi darbe marbe diyoruz ama darbenin yapılamadığı ve <laughs> olamadığı durumlarda eğer böyle bir anarşi belli bir süreden fazla sürerse o ulus bir kabileye dönüşebilir. Mesela bu William Golding'in Sineklerin Tanrısı adlı romanını okursanız, filmi de var. Onu seyrederseniz oradaki durumda tam manasıyla toplum vahşileşir ve bir kabileye dönebilir. Ve bu beşerin tekamülü açısından pek de arzu edilir bir durum olmaz. Şimdi öyle bir durum olacağına Velev ki biraz eli sopalı olsun, bir iç veya dış müdahalenin olması belki beşeriyetin menfaatleri açısından daha faydalı olabilir. Şimdi dikkat ediniz. Şimdi çok insani veya haklı taleplerle ortaya çıkan bazı şeyler son raddesine vardırılarak son derecesine kadar akıl yürütülerek düşünüldüğünde nereye kadar gidebilir? Bunun bir limitin olması gerekir. Şimdi 7 ay süren bir lokanta grevi var mesela burada. 7 ay bir lokanta grevi sürer mi ya? 7 ay. Şimdi biz 12 Eylül'ün yolların nasıl döşendiğini böyle anlıyoruz. Burada tabii darbecileri kınamak vacip oluyor ama o darbe şartlarını oluşturan faktörleri biz görmezden mi geleceğiz yani?